Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sercan abiyle beraber Galaxycraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video geçmeden önce lütfen kanala abone değilseniz abone olup yanında çıkan çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. Sercan abicim hoş geldin bu arada sen de. Bak ya bak, hareketlere bak.
Hoş bulduk.
Bir de 25-26 yaşında adamsın ya.
<laughs>
Utanmıyor musun abi bu hareketleri yapmaya?
Ne diyorsun lan? Gel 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 1 vs 1 hadi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi şu an F5'ten de ve gördüğünüz üzere arkayı biz bir tane üst yap.
Hadi gel 1 vs 1.
Oha Sercan abi ne yapıyorsun? Kolum kırıldı, kolum be adam, sakin ol.
Ha ne oldu?
Arkadaşlar <laughs> aranızdan birçok kişi bilmiyordur.
Ha ne oldu? Gel gel gel. Bacağına sıra.
Ben Twitch'te düzenli olarak yayınlara tekrardan başladığım gibi bir şeyler oldu. İnternetteki sıkıntı artık kısmen düzeldi. Ben de yayınlarda bildiğiniz üzere şu yukarıya doğru çıkan al işte. Arkadaşlar neyse, gördüğünüz gibi biz böyle değişik basbayağı bir şeyler yaptık. Şu yukarıda gördüğünüz üst halini tabii ben videodan sonra yaptım bunu. Çünkü bunu zaten çatısını yapması yaklaşık 2,5-3 saatimi aldı. Ama neredeyse tamamını artık yayınlarda yaptım diyebilirim. Şimdi bizim bu bölümde yapmamız gereken tek şey aşağıda gördüğünüz gibi, daha doğrusu <laughs> aşağı göremiyorsunuz yani de, aşağıda bildiğiniz gibi bir takım bizim devrelerimiz vardı, işte kompresördü falan. Biz de buraya yayınlarda uzaya çıkmamız için gereken şeyleri tek tek yazdık. Bunların hepsini bu bölümde tamamlamaya çalışıp aynı şekilde de oraya taşınacağız. Sercan abi sen niye orayı çalıyorsun ki şimdi, ne gerek var? Bak bak hareketlere bak. O kadar arka tarafa ben ağaç değil.
Odun lazım birader. Daha yani şuraya yapacağız diye var ya şey yaptık he. Kamburumuz çıktı, kamburumuz.
Abi orası ayrı konu da neyse, adamcağızın tarlası falan kalmadı. Adamcağızı da öldürmüştün sen zaten. Şimdi arkadaşlar ben yavaştan.
Adamın da tarlası kaldı bu arada. Neyin kalmasın birader ya?
Abi neyin tarlası kaldı gözünü seveyim. Biz demir baltalarımızı hazırladık videodan önce bu arada.
Koçum tarlası kaldı. Yani altı üstü odunlarını alıyorum. Oduna ihtiyacı yok ki bunların.
Değil mi abi? Şöyle toprakları da bozalım birazcık daha uğraşsın adamcağız. Şimdi abi yavaştan.
Hala adamcağız diyor ya.
Abi adamcağız yalan mı ya?
Adam katil içeri girmiş ya.
<laughs> Neyse abi ben şimdi yavaştan sandıkları tek tek yukarı çıkartmaya başlıyorum. Bu baytrollü sandıkları falan. Yukarıda bayağı değişik şeyler olacak. Yukarıda gittiğimizde ben size bir tanıtayım şöyle, az çok anlarsınız. Bu uzay çalışması inşallah kazmayla falan kırılıyordur. Yoksa kırılmıyorsa Discord'daki modların başı büyük belada. Çünkü ben onları sordum abi, kırılır dediler. Kırılmazlarsa artık size müsaadeniz olursa biz bir türlü artık en kötü ihtimalle bir game moda geçmemiz gerekecek. Çünkü nasıl uzay çalışması çok uzun sürüyor.
Uğur eşyalar silinmiyor değil mi durdukça?
Silinmiyor abi galiba. Hani öyle bir mod vesaire yok ama gene de o riske girmeyelim istersen.
İnşallah silinmiyordur. Şu an Diamond Block'ta falan hep aşağıda.
Gerçekten mi? Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi mekan bu tarz bir şey.
Yerde şu anda ha.
Buradan üst katına çıkabiliyorsunuz. Şu çatı benim ömrümü yedi bitirdi. Burada da direkt roket fırlatma pedimiz var.
Depoyu nereye yapıyoruz? Depoyu bence buraya yapalım. Burayı kapatalım.
Nere abi ora? Aşağı kat mı?
Şöyle. Sandık odamız olsun ha şurası.
Ha, burası mı? Tamam olur abi. Hatta sen abi ben rastgele sandıkları bir koyayım şöyle istiyorsan. Biz arkadaşlar yayınlarda çok fazla itemler birbirine giriyor diye gördüğünüz gibi sandıkları düzenleyen bir tane mod ekledik. Bununla da işimiz bayağı kolay olacak. Sercan abiyle beraber de hızlı hızlı taşıyabiliriz. Sercan abi ben burayı doldurdum. Rastgele gidip tüm itemleri getireceğim. Oradan da düzenleriz artık. Kolayca hemen halletmiş oluruz onu da. Gördüğünüz gibi roket fırlatma pedinin etrafını falan da düzenledim. Roket de çok yakında orada olur. Biz de artık uzaya nasıl gideriz hiç bilmiyorum.
Uğur.
Efendim abi.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Sana bakıyorum abi. F5'te bakıyorum şu an.
Bak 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 bak. Hop, hadi görüşürüz.
Nereye attın? Hop geliyor tam önüme.
Bam.
Abi o bize lazım olurdu be belki. Sen niye onu direkt kullandın ki?
Yok yok lazım olmaz.
<laughs> Olmaz olmaz, ben konuştum olmayacakmış.
Şimdi Serna abi bizim bir kitabımız vardı bir yerlerde. Kitap kalem sende mi? O kitap kalemle şu görevleri yazarsak çok iyi olur.
Kitap kalem mi?
Bu giyilecekler falan.
Yok, bende kitap kalem yok birader.
Yok mu sende? Bu arada şu ağır kaskları falan giymemiz lazım arkadaşlar.
Yok.
Ağır kask, zırh, pantolon, ne bileyim çorabı falan her şey var bunun.
Oh!
Nişan alma. Ne yaptın ya sen?
Kendimi vurdum.
Bu arada Serna abi senin zırhlar burada duruyormuş.
<laughs> Kendimi vurdum.
Sen gidip onlara hemen bir tane daha zırh yapmışsın. Bizi demir zararına soktun. Ben yayında o kadar demir topladım. Sen gittin onu kullandın ya.
Senin yüzünden. Senin yüzünden birader. Ben sana dedim ki zırhlarım nerede?
Ben ne yaptım ki?
Sen dedin ki abi dedim ben her şeyi parçaladım dedin. Sen ben de gittim yenisini yaptım.
Abi ben ya kullandım ama yalan yok yani. Tüm eşyaları kullandım çünkü çok uzun sürdü yapım falan. Neyse bu zırhlar falan da bizim işimizi görür, gene kullanırız. Tabi uzayda bunları giymeyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar ne yapabilirler? Ne yapabilir arkadaşlar?
Ya bu arkadaşlar bu arada daha fazla Galaxycraft'ı Heh aynen, hem o var hem de daha fazla Galaxycraft'ı kanalda görmek isterseniz lütfen yorumlarda belirtip videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Açıklama kısmından da senin Twitch kanalına gelebilirler.
Serna abi bu arada git gel git gel tek başıma yapsam ömür bitermiş biliyor musun? İyi gelmişsin. Bu arada arkadaşlar ben şuraya minik bir balkon tarzı bir şey yaptım. Buradan benim gibi sakarlar düşmesin diye yaptım. Diyecektim ki az kalsın düşüyorduk. Buradan atlayalım. Hemen şöyle hop. Tamam. Bu arada arkadaşlar çok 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 yüksek ihtimalle neredeyse bu videoyu izleyenlerin sadece %1'lik ya da 2'lik kısmı biliyordur. Biz artık yavaştan roketi yapmaya başlamıştık. Ağır plakalar falan sanırım ben tekrardan bizim uzay üssüne götürdüm. Bu arada arkadaşlar oranın maliyeti tam tamına 1573 dolar tuttu. Serna abi aşağıdakileri nasıl kıracağız hiç bilmiyorum biliyor musun? Biz her şeyi oraya götürdük de.
Aşağıya ben hiçbir şey elemem devreye. Haberin olsun, sonra ağlarsın sen.
Abi o devreyi <laughs> ne yapacağız bilmiyorum. Dur buluruz bir şekilde. Neyse ben Serna abi sen yatağını aldın mı?
Benim yatağım mı vardı?
<laughs> Vardı yatak abi, yatak yok muydu sende?
<laughs> Neredeydi ya?
Sende yatak vardı, hatta sen madene gitmiştin bir bölümde.
Bilmiyorum ben iki bölümdür yokum herhalde.
Orada yatmıştın. 2-3 bölümdür yoksun abi, evet. Neyse yukarıya çıkalım. Şuraya ben hemen bir yatağı falan koyayım. Artık hemen bir evi düzenleyelim. Daha sonra plakaları yapmaya tekrardan devam edelim.
Benim yatağım yok.
Yatağın yok mu harbiden?
Yok.
Yatak vardır ya, nasıl yok? Şöyle bakalım hemen.
Yok yok.
Ana harbiden yok ha.
Arkadaşlar biz kendi aramızda save alıp verdiğimiz için sürekli o sıra yatak demek ki gümlemiş olabilir.
Aynen. Aynen öyle arkadaşlar. Bende bir sıkıntı var. Maalesef ki hep beraber oynayamıyoruz. Maalesef Serna abinin kurması gerekiyor bazı oyunları vesaire. Hatta bazılarını değil tamamını kurması gerekiyor. Çünkü bende hiçbir şekilde açılmıyor. Evin de gördüğünüz gibi yarısı bomboş abi. Üst katı var. Bu üst kata da teleskop modu falan ekleyebilirim ama siz izin verirseniz. Teleskop modu falan çok iyi gidebilir. Buradan direkt uzayı falan izleriz tabi gözüküyorsa. Serna abi bu arada yatak yoksa biz nasıl yapacağız onu? Ha tamam, yün varmış bizde ya.
Ben koyun buldum.
Tamam, buldun mu sen koyun? Abi aslında makasın varsa onlardan biraz yün kırparsak çok iyi olur biliyor musun ya?
Ben burada koyun katlediyordum.
Çünkü bizim birazcık ihtiyacımız olacak onlara. Serna abi sende tahta falan varsa ben bu yatağa direkt yatayım.
Tamam. 3 tanesine ihtiyacımız olmasın ya. 3 tane öldürdüm ben.
Tamam bir şey olmaz, ben yattım abi, seni bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Serna abi de yatağı yapsın, bir sabah olsun, biz sabah tekrardan videoya devam edelim. Tamamdır, sabah da oldu. Şimdi Serna abi biz en son ne yapıyorduk? Ben bu sandıkları fullledim neredeyse Serna abicim. Benim bir takım yemeklerim vardı, ben hemen o yemekleri bulayım. Biz tabi bunların bir kısmını, hatta bir kısmını değil.
Tamam şimdi ne yapıyoruz? Sadece taşınıyor muyuz öyle?
Abi yani ben tüm eşyaları getirdim, benim envanterimde kaldı hatta biraz fazlalık. Şimdi ben şuralardan bir sandık bulayım. Ha tamamdır, buldum. Ben buraya iki tane harici sandık koydum Serna abi.
Uğur o zaman olur şöyle bizim bir an önce şey Nether'a gidip Wither kafası alıp Wither İskeletini kesip şuraya bir tane fener koymamız lazım. Çok güzel olur.
Abi istersen hem onu yapabiliriz bu bölüm ya da ağır plakaları falan tamamlayıp aynen bu bölüm bence gidebiliriz.
Bu bölüm mü?
O kadar güçlü müyüz diye düşünüyorum. Bakayım.
Lan Nether'a gideceğiz.
Yok değiliz, baksana oralardan <laughs> geliyor.
Nether'da Wither iskeletlerini keseceğiz. Wither iskeletlerin kafası düşecek.
Aynen yok. Bir an benim aniden hayal gücüm bir yükseldi de abi. Fark ettim sonradan o kadar şey olmadığımızı.
Yani onu sadece hızlandırarak yapabilirsin bu arada. Uzun süre hızlandırman lazım.
Aynen aynen. Hiç gerek yok öyle şeylere. Onu en kötü yayında yaparız Sergen abicim. Siz de arkadaşlar Nether'daki maceralarımızı görmek isterseniz Sergen abi de dediği gibi açıklama kısmından Twitch adresime ulaşabilirsiniz.
Olabilir.
Sergen abi bir şey soracağım sana. Sen niye bu kadar patates pişirdin? Vallahi ben yayın boyu patates pişirmeni sorguladım biliyor musun? Bu kadar patatesi biz ne yapacağız?
Ben şey yaptım ya. Bütün köyü sömürdüm. Bütün köyde patates ekmiş.
Sonra gittin. Bütün köy <laughs> harbiden patates var herhalde sadece. Başka hiçbir şey de bulamadık. Sergen abicim bizim bir yemeklerimiz vardı. O yemekler nerede? Ha buradalar, tamam. Al abi.
Biz şimdi burayı kapatacağız Uğur. Burayı komple kapatmamız lazım böyle full.
Kardeş payı yapalım. Abi burayı kapatalım mı? Bak bence ne yapalım biliyor musun?
Hı hı.
Biz burayı kapatma planını yapalım. Daha sonra gidelim abi, o aşağıdaki bizim şey var ya, düzen. Hani ne denir onu bilmiyorum.
Hı.
Sanayileştiğimiz alan var ya böyle. Atölyemiz aynen. Sanayileştiğimiz alan ne ya? O atölyeyi bir şekilde taşımamız lazım Sergen abi. Nereye taşıyalım? Bence ya yerin altını yapalım ya da üst kata yapalım.
Atölyeyi aslında şöyle bir şey yapabilirdik. Sandık yerine buraya, pardon. <laughs> Sandık yerine buraya atölye yapabilirdik.
Ha öyle mi diyorsun? Abi bence olmaz ya.
Hı.
Burası sandık olması daha mantıklı da. Şimdi
O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir giriş yapalım, tamam mı? Buradan atölye girsin, yer altında olsun.
ha, yer altına gidelim diyorsun.
Hı hı.
Olur abi. O zaman ben bir aşağı gideyim.
Çünkü yeraltı sınırsız bir yer arkadaşlar yani. Sonsuza kadar inebilirsiniz yer altına.
Yani doğru evet. Ben şimdi şu elmas kazmayı alıyorum.
Yer azaldıkça aşağı in.
Aynen aynen.
Tamam.
Roket burnu burada duruyor Sergen abicim. Ağır plakamızda 7 tane varmış. Ben hemen bir tekrardan bakayım. Roket burnumuz hazır. Roket motoru lazım bize. Roket motoru için de oksijen havalandırması lazımmış. Çelik ve kalay falan lazım gene. Bir sürü sıkıştırılmış çelikle kalayla uğraşacağız. Bunları yapabiliriz artık. O kadar gücümüz var. Ben bir gideyim alabildiğim kadar aşağıdan kompresördü falan hepsini kırayım. Yukarıya getireyim. Sergen abi de aşağının planlamasını yapsın oraya. Sonra hemencecik işi kavrayalım ve artık şu taşıma devrimize son bulsun. Gerçekten çok uğraştırıyor. Sergen abi hatta ben şu nasıl çalışamasını kırıyorum. Hazır mısın? Hazır gelmişken bunu indireyim.
Ben şu an bir yer açıyorum.
Açıyor musun abi? Ben bunu kırdım.
Hı hı.
Tamam, oh be, geliyormuş. Tamam güzel. Elimize nasıl çalışma masamız da geldi. Şöyle gidelim. Sen abi bu kadar fırın falan da var bizde. Biz var ya aslında taşındık da diyemeyiz ha. Bayağı eşyamız kalacak çünkü buralarda. Kompresörü şöyle kıralım.
Alırız onları yavaş yavaş ya.
Tamamdır geldi. Aynen. Mecburen öyle yapacağız abi. Devre fabrikatörünü de taşıyorum. Devre fabrikatörünü falan hepsini ayarlarız. Kabloları tek tek kıracağım.
Darbukatör mü?
Darbikatör aynen. <laughs> Fabrikatörü de taşıyacağız abi. Şuradan bu yer altına yaptığım maalesef ki tüm uğraşlar sonucu bitirebildiğim yolun tamamını kırmak zorundayım.
Niye bir şey dedin ki?
Buradandır. Abi şimdi bu rafinerinin içinde birazcık petrol var, tamam mı? Yağ var. 2727 tane. Bunun yağ bidonumuz yok.
Hı hı.
Ben bunu direkt kırdım. Acaba bana gelecek mi bu? Bence gelmez.
Bilmiyorum.
Sence?
Bence de gelmez.
Ya mantıken gelmemesi lazım ama ya gelirse var ya çok iyi olur ha.
Yağ yani bu.
Evin altına talan etmişiz bu arada biz oraya yapacağız diye. Bunları da kıralım. Bizim aşağıda bir tane büyük çalışma masamız kalmıştı. Bu çalışma masasını da kıracağım. Tamam Sergen abi aşağıdan sıfır kaybımız var bu arada. Her şeyi alabildim. Meşaleleri de alacağım. Yukarıya meşale lazım oluyor biraz.
Yağ. Yağ geldi mi?
Abi yağ gelmedi galiba da eşya olarak hiçbir eksiğimiz yok ama öyle diyeyim sana. Şurada ineceğim, şunu da alacağım.
Hı, tamam.
Yukarıya çıkayım, tamamdır. Eşyaların tamam bende Sergen abi. Buranın kapısını kilidini vurup çıkabiliriz aslında. O kadar iyi durumdayız şu an. Her şey elimde.
Tamam, ben şu anda biraz daha kazdım. Biraz yer açtım bize.
Tamam.
Ama bunu bayağı bir genişletmek lazım. Haberin olsun. Böyle olmaz yani.
Onu ayarlarız ya. En kötü arkadaşlar müsaade ederse yayınlarda da sıkılmanızı istemem. Direkt ben videodan sonra burayı kırayım, bir şeyler uğraşalım. Sergen abi sen nereden kırıyorsun bu arada? Ses geliyor ama bulamadım ben Sergen abi.
Bak şeyin oradayım.
Bakalım.
Şu Sandık odasının yan tarafında bak meşale var. Bak meşale kırıyorum.
Ha, meşalenin orada gördüm tam buradasın. Sana ben meşale yollayayım mı abi? Tut. Bunlar senin ihtiyacını görebilir lazımsa tabii. Böyle bu bizim rafineri eşyalarını falan hepsini buraya koyuyorum Serhan abi.
Tamam.
Bunları karıştırmayız. Bizim Serhan abi bir alan yapmamız lazım nasıl çalışmaması için. Acaba onu dışarıda böyle fırlatma pedinin yan taraflarına bir yer mi yapsam ki ben?
İçeri bir yere de yapabilirsin ya. Ben bu yerlerin komple yerlerini ben şey diyorum geri şey yapalım. Konuşamadım da. Kırık taş yapalım diyorum. Full duvarlara dahil.
Ha, olabilir. Bu arada aşağıya koyamıyorum abi ama üst kata koyabilirim. Üst kata nasıl çalışmamasını yerleştirdim hatta. Çünkü çok büyük bir alan olduğu için oda yetersiz uyarısı veriyor.
Tamam. Şimdi bak şunu söyleyeceğim Uğur. Bir de daha fazla geriye şey yapmayalım.
Hı hı.
Bir adım daha geri gitmeyelim çünkü arkası full açık yani.
Allah.
Haberin olsun.
Tamam abi. Şimdi bu hizayı mı yapıyoruz? Ben hızlıca kırayım. Ne taraf yapacağız?
Hı hı.
Sen tam sınırlarını belirle.
Şöyle açacağız işte biraz da.
Tamam olur. Bu arada arkadaşlar taş tuğla istemişti. Ben ona rağmen eve gittim tahta yaptım çünkü tahtaya ulaşması daha kolaydı. 3 stack 4 stack falan hazır pişmiş taşımız var. Taş tuğla da kullanabiliriz Serhan abi istiyorsan. Dengeleyebiliriz her şeyi.
Tamam, bu tarafları taş şurada kullanabilirim. Yani nasılsa bir şekilde yapmışsın yani onları.
Yani aynen bir şekilde kullanacağız abi onları. Uzayda kullanabilecek halimiz yok.
Yani bunları video sonrası da yapabiliriz. Hiç şey olmasın, sıkıntı olmasın.
Aynen arkadaşlar sıkılmanızı istemem.
Yani sıkılmasın arkadaşlar.
Temel olarak görmeniz yeterli zaten. Bu bölüm artık bir tık böyle ne denir hani geçiş bölümü gibi bir şey olacak. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü ben size bunları göstermezsem abi game mode'dan yaptın deyip muamele çekebilirsiniz bana. Hiç öyle sıkıntılara düşmeyelim. Abi buradan yukarıya nasıl çıkacağız? Biz iyi hoş yaptık da.
Tamam, şimdi ben buraya biraz daha...
<laughs> Buradan yukarıya çıkma yolunu unuttuk biz. Nasıl çıkacağız? Buradan kırıyorum artık.
Yok, burası işte yukarı çıkış.
Yok merdiven falan yok ki. Şimdi nasıl çıkacağız onu diyorum ben.
Ha ya, şimdi çıkarız, o sorun değil ya.
Dur ben gideyim hatta abi. Bizim merdivenlerimiz vardı birazcık. Ben merdiven getireyim sana hemen.
Tamam, sen merdiven getir.
Hı hı. Bu sandıkları düzenleyeceğiz arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Sen merdiven yap, oraya koy.
Bu sandıklar böyle yarım yamalak kalmayacak. Kazmayı da alayım.
Bu arada burası böyle ince uzun değil. Arkadaşlar bayağı bir uzatacağız bunu, haberiniz olsun.
Aynen, bizim sadece zaten temel olarak 4-5 tane rafineri ürünümüz falan vardı, malzememiz.
Yani
Onları geliştireceğiz. Onlar bize hiçbir şekilde yetmez çünkü uzaya gideceğiz yakında.
hatta Uğur sen şey yapsana, fırınları boşta duruyorsa fırınlara şey atsana sen.
Ne abi?
Taş atsan, taş tuğla lazım. Bize bayağı büyük bir yer yapıyorum çünkü ben. Bize bayağı.
Bana kırık taşlarını versen o zaman. Ben kırık taşları kullandım. Kullandıklarımın hariclerinde hepsini attım gittim. Ben geldim yanına, at abi bana biraz.
Tamam abi, ben sana 3 sek attım.
Tamam yolla abi 3 tek. Hazır birazcık da pişmiş şeyimiz vardı bizim. Ben birazcık şunları kullanarak maalesef yukarıya çıkacağım. Çünkü blok almayı unuttum yanıma.
Biz bunları video dışı yaparız ya. Video dışını hallederiz.
Aynen öyle. Biz temel olarak birazcık yapalım. Arkadaşlar da görmüş olsun en azından nasıl bir şey olduğunu. Ben hemen sen abi biz peki ocakta duran şeyleri aldık mı?
Hı hı. Efendim.
Hatırlıyor musun sen onları? Taş tuğlalarımız duruyordu bizim orada. Ben pişiriyordum.
Ben ocağı hiçbir şey almadım. Ben sadece sandıkları boşalttım.
Ha, almadın mı? Tamam, ben birazcık da cam pişiriyordum evin camları için.
Hı hı.
O camlar falan da hazır burada duruyorsa onları da getireyim. Uğraşmayayım bir daha bakayım. Aynen. Bir stack duruyor.
Burası bayağı bir büyük bir yer olacak biliyor musun Uğur?
Abi bayağı büyük ve bizim yani bir daha işimizi hani nasıl diyeyim ihtiyaç sorunu yaratmasın yeterli abi.
Ya böyle bir ihtiyaç alanı daha duyarsak bir alt kata yaparız, o olur yani. O kadar.
Yani aynen o da doğru. Ki sanmıyorum zaten ihtiyaç duyacağımızı çünkü iki kişi devam ediyoruz seriye. Öldüğümüz anda doğması için sorunu falan olmadığı için sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Bu arada abi şeyi soranlar çok olmuş aranızda. Hardcore serisi bitti mi falan filan. Hardcore serisi bitmedi arkadaşlar. Sadece ben bir hafta kadar bir şehir dışına çıktım. Zaten yayınlarda ve Discord'da bunun açıklamasını yapmıştım. Ancak yayında ve Discord'larda olmayan arkadaşlar için de minik bir hatırlatma olsun bu. Bir süre stok video izlediniz. Tabii ben artık tekrardan kendi evimdeyim. Canlı canlı sıcak videoları izliyorsunuz. Onun haricinde demek istediğim başka da bir şey yok açıkçası. Bir de video lütfen ama lütfen ama lütfen bir like atıverin be. O kadar uğraşıyoruz bak, Gecenin saat körü.
Ya da Ben şu an izlenen videoların çoğu zaten bir gün öncesinden çekiliyor yani, öyle söyleyeyim.
Aynen. Neredeyse tamamını sıcak gidiyor arkadaşlar. O stok video dediklerimde işte zaten izlenmelerinden vesaire anlamışsınızdır. Kanalda çok alakası olmayan birkaç tane içerikti. Ama olsun, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Ben bu arada ben fırınları yukarıya getiriyorum. Yukarıda direkt pişirelim. Eve git gel git gel uğraşmayalım hiç. Tamamdır abi, ben getirdim şimdi 9 tane fırın bende var. Buralara bir bakayım, 10 tane fırın oldu. Buraya bakayım, 11 fırın oldu. Meşe fidanlarını birazcık ekeceğim çünkü meşe ağacı bayağı lazım oluyor. Bizi zaten görmüşsünüzdür. Evin tamam meşeden olmuş mu? Buralara bakalım. Buralarda hiç eksekti, hiçbir işe yaramayacak da neyse buralara ekelim. Sandıkta da boş boş durmuş olmasın. At kıtır diyor falan filan, değişik değişik sesler geliyor, çözemedim. Sen ne abi? Şimdi arkadaşlar bana dedi ki kömür blokları daha fazla pişiriyor abi dedi.
Hı.
Ben o yüzden tüm kömürleri kömür bloğuna çevirdim. Ki harbiden de haklılar galiba. Bir tanesini bir koyuyorum abi, ben bir daha ihtiyaç duymuyoruz hiç. Bundan sonra tüm kömürleri kömür bloğuna çevirelim. Bayağı işimizi görüyor bunlar. Böyle.
Kaç seferde yapıyor?
Abi hiç bilmiyorum da yani bayağı yapıyor arkadaşlar. Bilenleriniz varsa da yorumlara yazsın. Serna abinin kafasındaki soru işareti gitsin. Ben rastgele şöyle bir fırınlara koyuyorum. Bakalım buraya ne kadar koysak. Buraya 2 koyalım. Allah, yanlış yere koyduk.
Bu bana bir kürek lazım ya.
Neyse oraya da koyalım.
Bunu elle kazmakla bitmez bunlar.
Sana kürek mi? Tamam abi, kürek atayım ben hemen. Küreğimiz vardı da nerede kürek? Sandık demirlerimiz var da ha var.
Yap yap, demir yok mu?
Elmas küreğimiz vardı abi, onu arıyordum ya. Yolladım Serna abi, al tut. Şöyle bakalım hemen. Buradan neyi unuttuk biz? Buraya da 2 tane kömür bloğu koyalım. Kırık taşı buraya atıyorum. Bir tane buraya atacağım. Biraz da buraya at. Bunlar bize piştiğinde gayet yeterli olur. Şimdi az önce benim getirdiğim camlar envanterindeymiş. Şimdi eve bir cam şey yapalım. Serna abi, ben üst katı birazcık daha böyle camlı bir alan istiyorum. Nasıl fikir? Bence güzel olur.
Güzel güzel, ben cam bırakmamışım ya.
Önemli değil, önemli değil, ben pişirmiştim.
Bende bir tek cam var.
Abi var mı sende? Zaten bende de 2,5 stack falan var. Hatta yok, 3 stack varmış da bitirdik sayılır. Ben şöyle buraları full cam yapacağım arkadaşlar. Böyle direkt hani rezidanslarda falan da oluyor ya, görmüşsünüzdür illa. Direkt şey olacak. Bura şu tam üstü de hata, bir mimari hata yapmışız. Onu da videodan sonra ben düzeltirim. Çünkü oraya çıkması, inmesi vesaire çok uzun sürüyor. Hiç sizi de sıkmak istemiyorum o konularda. Sen ne var, sen yatağını aldın değil mi yanına? Envanterine duruyor.
Tam yanımda.
Ha, iyi, tamamdır.
Aha, akşam mı oldu?
Birazcık akşam oluyor. Birazdan yatmamız gerekecek, ondan dedim de. Şöyle hemen şuraya dolduralım.
Tamam.
Tamam, ön camımız hazır. Şu yan tarafları da kapattık mı gayet güzel olacak. Keşke şu fırını birazcık öne taşısaydım ya. Fırın sıkıntısı olacak. Neyse şu fırındakiler pişsin. Daha sonra ben bu fırını taşırım. Sen ben yattım bu arada, sıra sende.
Aa, yanımdaki kırıldığı gibi direkt yenisini aldı.
Aynen yattım ben. Aha, o değişik bir tane mod yükledik arkadaşlar. Yayında arkadaşlar istemişti sandıkları düzenlemek için rahat olur falan filan diye. Tabii biz ona rağmen sandıkları hala <laughs> düzenlemedik. Kusura bakmayın ama bir sonraki videoda ve bir sonraki yayında söz düzenli olarak göreceksiniz.
Bu arada envanterini düzenliyor, haberin olsun.
Envanterde mi düzenliyor? Nasıl düzenliyor abi?
Hı hı. Envanterinde orta tuşa bas, direkt tak düzenliyor envanterini.
Orta tuş. Bakalım. Aa, harbiden düzenliyormuş. Vay anasını be. Adamlar neler yapıyor ya. Adamlar modla düzenliyor. Biz daha kendi elimizle düzenleyemiyoruz. Şimdi Serna abi, evin en basit ve en ne bileyim gerekli şey herhalde kapısı.
<laughs>
Bizim evde kapı yok Serna abi. Onu abi bizim evde camı ayarladım ben.
Bizim evde cam yok bu arada. Kapı da.
Camlar var. Camlarımız artık var.
Tamam.
Camlar olmasına var da kapımız hiç yok yani direkt. En azından camların nerelere konacağı belliydi. Hatta buraya da camı koysam nasıl durur? Fena da durmuyor. Buraya da camı koyalım hatta. Buralar full cam mekan gibi olsun. Direkt manzaramız olsun abi. Çöl manzaralı. Direkt zengin hayatı. Böyle hop tamam.
<laughs> Bayağı zengin hayatı çöl.
Buralar güzel oldu. Bayağı <laughs> zengin hayatı, çöldeyiz harbiden. Kuraklıktan ölüyoruz. Burada bir az bir suyumuz kaldı, o kadar.
<laughs> 2.
Serna abicim şöyle bakıyorum.
Hı.
Bizim temel olarak ne eksiğimiz var şimdi? Bir son kez listeleyelim. Hatta bizim bir kitabımız vardı. Kitap kalem var mı abi? Bize sadece kitap mı var yoksa? Kitap kalem varsa içine yazalım bence eksiklerimizi.
Bende hiçbir şey yok.
Şöyle bakalım. Vardı ya bir 20 tane falan kitabımız vardı da biz nereden bulduk onları hiç bilmiyorum. Bakayım aynen 21 tane sadece kitap varmış ama. Neyse abi ben hemen bir şuraya tabela yapacağım. Temel eksiklerimizi bir tabela yazalım. Hatta iki tane tabelamız varmış. Hiç uğraşmayalım. Şimdi Serna abi tabela hazır. Bizim temel olarak ne eksiğimiz var? Yazalım hemen şuraya. Fabrika işlerini tamamla. Şöyle tamamla. Onun harici neyimiz kaldı Serna abi? Ev düzenini tamamla.
Aşağıya taş tuğla yap.
Aynen. O ev düzenini ve fabrika işlerini derken onları kattım abi zaten. Onları unutmayız.
Hı, tamam.
Artı olarak ne ihtiyacımız var? Fener yap. Nether'a.
Fener mi?
Aynen. Fener yap. Nether'a git. Onun harici de Serna abicim ağır plakaları bitir. Şöyle bitiri aşağı yazalım. Tam denk gelmedi. Tamamdır. Bunlar burada. Bizim kalan işte ne bileyim giysi şeylerimiz falan da diğer evdeydi. Biz artık bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Yarın o sırada tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ekranı abi sen değiştirdin herhalde aşağıya.
Aşağıyı son bir kez göster.
Bayağı blok kırma sesleri falan geliyor.
Ben bayağı genişledim bu arada, baksana.
Oo alana bak. Maşallah maşallah. Hatta dur abi ben şöyle meşale de koyayım. Birazcık şöyle şuraya da bakalım. Sernami'nin çalışması da çalışmaması diyorum. Çalışmam da bu videoluk burası oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın o sırada tekrar görüşmek üzere. Aa dur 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 dur. Biz şifreyi vermeyi unuttuk Serna abi. Bu videoda şifre ne olsun? Bu videolukta şifre bence taş olsun abi. Ne dersin? Saatlerce taş kırıyorsun çünkü.
Olabilir. <laughs> Şu an 5 stack falan var.
Valla videonun başından sonuna kadar Serna abi sadece taş kırdı. Serna abi de ayrı ayrı teşekkür etmek lazım. Bu videolukta şifre taştı. Yorumlara lütfen taş yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz kaçtık.